Otobüsle mi geldi peki?
Ya da başka bir araba bilmiyorum yani. Ya otobüste ya araba, ben bir şey sormadım yani kendine.
Yani sizin evinize kaçtıktan sonra geldi.
Hayır, benim benim evime kaçtıktan sonra benim evime gelmedi.
Ama geldi dediniz. Peki aynı
Esra Hanım.
Hayır hayır bakın ben evime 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 değil.
gün çay içti, kahve içti, gitti dediniz.
Benim evime değil.
Söz hakkı alabilir miyim Esra Hanım?
Sadece ben onu geldiğinde ça- e, ispattan aldım.
Peki buyurun, Mustafa Bey'in bir sorusu var.
Benim eşim hastaneye giderken otobüs tarifesine bakmayı bilmeyen insan.
Aynen.
Adliye nerede onu bilmeyen insan.
Bakın efendim ben size şunu söyleyeyim.
Hastane nerede onu bilmeyen insan.
Ben bir dakika.
Nasıl oluyor da sabah saat yediyi otuz dört geçe evden çıkıyor.
Zaten şahıs
on biri kırk geçe mahkeme dosyası açılıyor. Ve ondan sonra uzaklaştırma alıyor, gizlilik kararı alıyor, prosedürlü bir şekilde bir dava açılıyor. Buna ne cevap vereceksin?
bakın ben zaten size bak şöyle söyleyeyim Esra Hanım. Kendi zaten es, e, Kevser Hanım zaten ailesiyle de görüştü zaten.
Buyurun lütfen.
Kendi ailesiyle ya
Ailesi.
Ailesi sığınma evinde olduğunu biliyor. Gerçek cevapları ben bir hafta önce anlattım ailesine.
Kevser Hanım, hayır Kevser Hanım. Hayır, hayır Esra, Esra Hanım.
Peki şimdi o zaman tüm soruların cevabını Özkan Demir, siz de hatta kalın lütfen. Tüm soruların cevabını aslında muhatabın kendisinden alacağız. Ee, yirmi altı Eylül tarihinde iki buçuk yaşındaki kızını alarak kayıplara karışan Kevser Ovacık bulundu.
Tamam.
Zaten meydandaydı zaten.
Ben buldum zaten Esra Hanım. Ben gerçekleri ortaya çıkarmanız ve evladıma kavuşmak için
Ha?
Peki
Ha biz
buraya geldim.
Kevser Hanım telefon hattında.
zaten bulmuştuk onu. Aynen.
Alo deyin lütfen.
Efendim.
Alo.
Raca terbiyesiz.
Efendim Kevser, seni dinliyorum.
Kolay gelsin Esra Hanım. Sizinle konuşmak istiyorum şu an ama.
Hoş.
Çok lazım.
Durumunuz gayet iyi.
Hı.
Yanımdaki şahıslardan ben zaten yeterince hayatımı zindan ettikleri ve bütün hayatımı mahvetti.
Kim kimin?
Böyle konuşamazsınız.
Ha?
Ben ahlaksızlık yapmadım.
Küfür, hakaret yok Mustafa.
Sen de böyle konuşamazsın, bunları yapamazsın bize.
Sizin bana yaptıklarınız yeter.
Terbiyesiz.
Ben terbiyesizlik yapmadım. Siz benim
Lütfen.
Yazıklar olsun sana.
namusuma...
E, Kevser Hanım neredesiniz?
Yerimi söyleyemem Esra Hanım. Ben o insanlarla muhabbet olmak istemiyorum. Ben o adamı deliler gibi sevdim. O adam benim değerimi bilmedi. Hep ailesinin sözüne baktı. Beni rencide etti.
Sen layık olduğun yerde layık olduğun hayatı bulmuşsun. Ben kızım için buraya geldim. Sen layık olduğun yerde layık olduğun insanlarlasın.
Ben kimsenin yanında değilim. Ben kimsenin yanında değilim. Ben kendi ayaklarında duran yirmi üç yaşında kızım. Çocuğuma da gayet iyi bakıyorum. Kimse beni çocuğumla tehdit edemez.
Çocuğuna iyi bakacak bir insan, o kendinden yirmi yedi yaş büyük, babası yaşında, alkol, içki, hırsızlık, kumar, bacağında elektronik kelepçe olup altmış kilometre il dışına çıkamayan, seni Özkan servis şeylerim var diyerekten, şirketim, güzergah şeylerim var diyerekten kandırıp, sahte profil oluşturup, üç tane ev, kendi yaşında evladı olup ve ikinci evliliği olmuş kırk yaşında bir bayandan daha boşanmamış haldeyken bu gerçekleri görmeyip o iki aylık tanıdığın insanın yanına gidecek kadar sen çocuğunu ve çocuğunu ve kendi istikbalini
Bunların hepsi yalan. Ben o şahısla yüz yüze bile gelmedim. Ben o şahısla yüz yüze bile gelmedim. O şahsın konuşmuşluğu Edemezsin.
Ben çocuğumu bu geleceğe vaat edemem.
Senin haddine değil bana hakaret etme.
Peki Kevser Hanım'la bir sakin konuşmak istiyorum.
Ben çocuğumu geleceğe riske atamam.
Kevser Hanım.
Ben riske atmıyorum. Sen babaysan ben de anneyim.
Tamam.
Sizin bana kadar rencide ettiğiniz kadar bu çocuğu ben doğurdum. Ben neyin ne olduğunu bilen bir insanım.
Kevser,
Sizin oraya çıkıp da bana hakaret etmeye hakkınız yok.
Sen bir bataklığın içerisindesin. Gerçekleri görmek için buraya çıktım ben. Sana defalarca anlattım. Gel yine dedim. Bağışlayayım seni dedim. Bak böyle bir yanlış yollardasın dedim. Kimse olmazsın yanında dedim.
Sen bana oyundur diyorsun.
Ses kayıtları mevcut, dilersen açayım.
Senin planların, senin tehdit.
Allah'ın izniyle her şey ortaya çıkacak.
Kevser Hanım, beni duyuyor musunuz?
Benim kimseden korkum yok. Esra Hanım beni dinler misiniz? Ben sizinle konuşmak istiyorum.
Tabii ki. Tabii ki. Öncelikle bir sakin. Ee, Özkan Demir'i nereden tanıyorsunuz? Çok merak ediyorum.
O şahısla e, internetten tanıştım ama yüz yüze gelmedim bu şahısla.
Ne kadar süre arkadaşlık yaptınız kendisiyle?
İki ay önce arkadaşlık yaptım kendisiyle.
Nasıl bir arkadaşlıktı bu? Duygusal boyutta e, bir hisler.
Hayır, asla duygusal boyutta bir e, arkadaşlık olmadı.
Güvenir misiniz? Çok iyi tanıyor musunuz kendisini?
Evet, tanıyorum yani. Öyle bir kötülüğü dokunmadı bana.
Güvenir misiniz? Güvenir misiniz?
Evet, güveniyorum.
Yani o sizin hayatınızda nerede konumlanır? Ona ne diye hitap ediyorsunuz?
Ben ona abi diye hitap ediyorum. Hiçbir şekilde bir ilişkimiz yok aramızda yani.
Bir dakika alabilir miyim?
Herhangi bir ilişki duygusu yok yani.
Peki e, Özkan Demir'i hiç daha önce yüz yüze görmedim dediniz.
Evet, görmedim.
Ama Özkan Demir diyor ki evet kaçtıktan sonra iki buçuk yaşındaki kızıyla beraber Isparta'ya geldi ve görüştük diyor. Hanginiz doğru söylüyorsun?
Bir kere görü bir, bir kere görüştük. Başka da zaten kendisi turizmci olduğu için bu doğurmadı. Bir kere e, arkadaşımızın yanında görüştük. Başka da görüşmedik zaten o şahısla.
Bu arkadaşlarınız Hatice ile Erdoğan mı?
Evet, Erdoğan değil, Fahri, Fahrettin.
E, Hatice ve Erdoğan sizi Konya'dan alıp Isparta'ya götüren kişiler mi?
Buna yol çizen arkadaş da aynı bunun gibi durumda Esra Hanım.
Hayır, ben Konya'dan kendim geldim Isparta'ya.
Yalan söylüyor Esra Hanım.
Kimsenin...
Otobüs tarifesine bakmayı bilmiyor kendisi.
Bunu e,
Ya sen beni rencide etmekten bırak artık ya.
bunu ispatlayabilmeniz mümkün mü?
Neyi?
Yani ben Konya'dan Isparta'ya otobüste gittim ispatlayabilmeniz mümkün mü?
İspatlanacak bir durum yok Esra Hanım. Otobüse her insanın bindiği gibi biz de otobüse bindik geldik yani.
Hayır, otobüse binersin ama bunun ispatlanması çok basittir mesela.
Esra Hanım, ben o şahısla konuşmak istemiyorum. Eğer konuşacaksam sizinle konuşmak istiyorum.
Peki,
E, o insanların bana...
tamam. Benimle konuş ama boşanma davanda niye Özkan Demir'in iletişim numarasını verdin?
E,
Onun yanında kalmıyorsan.
Özkan Demir'in iletişim numarası yok boşanma davasında.
Var. Onun e, iletişim size e, bir telefon veriyor. O telefon numarasını veriyorsunuz.
Özkan Demir kendisi e, yani öyle bir durum yok. Bunu kim uyduruyor bilmiyorum ama hat olaraktan evet bana bir hata aldı ama onun şeyine değil yani.
Yok, uydurma değil hayatım. Hı. Tamam, size bir hata almış Özkan Demir. Özkan Demir şey mi, ev hapsinde mi?
Hayır.
Elektronik kelepçesi var mı?
Hayır.
Emin misiniz?
Evet eminim.
Sizin ne gibi ba- sizin nasıl bir bağınız var Özkan Demir'le, çok merak ediyorum.
Esra, ya Esra Hanım.
Nasıl Esra Hanım?
Özkan Demir'le nasıl bir bağınız, arkadaşlığınız var?
Yani bir bağ olaraktan bir şey değil Esra Hanım zaten. Yani bu adamı nereye sorsanız soruştursanız herkes bilir, söyler yani.
E ben şimdi Özkan Bey'in eski eşine de ya da daha boşanmadığı eşine de sorsam o da Özkan'la ilgili çok da parlak konuşmaz. Hatta Ayşe Hanım telefon attığında sen konuşmak ister misin?
Ben kimseyle muhabbet olmak istemiyorum. Şu an ben kendi konularımı halletmek istiyorum ve
Hayır hayır şu açıdan bak sen de sen de eşinden dertlisin. Ee, Özkan Bey'in eşi de e, Ayşe Hanım da eski eşi de o da dertli. İki kadın dayanışması yapalım hadi. Ayşe Hanım hoş geldiniz.
ben Ayşe Hanım'ı tanımıyorum.
Ayşe Hanım hoş geldiniz yayına. Ayşe Hanım beni duyuyor musunuz?
Evet, duyuyorum.
Ee, kaç yıl evli kaldınız?
Ee, biz e, iki bin on üçte evlendik. iki bin on dörtlü bir oğlum var zaten şu an.
Hı hı.
Özkan Demir'den. İki yıl oldu ayrılalı.
İki yıl oldu ayrılalı. Nasıl bir evlilikti? Böyle e, iyi bir insanı niye bıraktınız? Kevser Bey, Hanım öyle bahsediyor da.
İyi bir insan diyemem kendisi için. Isparta komple bilir yani ne olduğunu, neden ayrıldığımızı, beni sürekli kapı dışarı ettiğini, sürekli kovduğunu, ağzında o kadar kötü kelimeler var ki aynısını bunu Kevser'e de söylediğini duydum. Benim ufak oğlum söyledi bunu. Artı şunu da söyleyeyim ben.
E, bu arada Kevser Özkan'la beraber mi kalıyormuş?
Özkan'la aynı evdeler. Daha evveli gün akşamleyin kızım, oğlum, damadım onun evine gittiler. Benim oğlum gizliden onun resmini çekerek ortalıktan bana attılar.
Ne zaman oluyor bu olay?
Şahitlerimiz de var Esra Hanım.
Özkan, e, Özkan'a gelince e, sadece tanıdığını söylemiş çocuklarıma. Ben evlendim. Bir ay sonra da resmi nikah kıyacağını söylemiş.
Hı hı.
Ben de dedim hayır, bunun işinde bir iş var. Çünkü kendinden yaşça küçük. Hani biriyle evlenmesin de. Ya dedim bu kocasından kaçtı. Aynen bunu düşündük yani. Isparta komple konuşuyor şu an.
Yani siz daha birkaç gün önce Özkan Demir'le Kevser yüzünden kavga mı ettiniz?
İki gün öncesi şu an mesajları da var bende. Özkan'ın bana attığı mesajları da var. Benim sabah dört buçukta attığım mesajım da var.
Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.